Aylin, geldin mi? Neredeydin?
Bakkala gittim.
Kızım yoğurt vardı evde. Ben yeni mayalamıştım daha yoğurdu. Daha yeni açtım kapağını.
Parla hazır seviyor ya.
Aylin ne oluyor? Senin neyin var? Duramadın evde sen. Sen benden mi kaçıyorsun?
Telefon. Hayırdır inşallah. Nerede bu?
Bırak arama. İçeriden çalıyor, ben bakarım. Babanın telefonu. Evde unutmuş. Zaten şarjı da bitiyor. Sen şunu koyuver şarja.
Babam gitti anne.
Biliyorum. Döndüğümde niye şarja koymadınız demesin diye diyorum.
Öyle değil. Bu sefer uzun gitti. Sefere. Bir süre yok.
Nasıl yani? Bayağı gitti mi? Bırakıp gitti mi? Bu muydu yapacağı? Ya benim kızımın daha kırkı çıkmadı. İnsanın aklına iş mi gelir Aylin? Aylin delirtme beni. Senin baban bu. Senin baban bu. Nasılsa bensiz idare ederler dedi. Yine öyle dedi ve yine gitti.
Ekmek parası için dedi. Yaşayanların boğazını düşünüyor.
Ya bırak Allah aşkına, ekmek parasıymış. Laf. Ya benim kızımın daha kokusu çıkmadı bu evden. Katili dışarıda, onun acısı benim içimde. Onun elinden gelen tek şey bu çünkü. Senin baban bu. Sadece kaçar. Senin baban bu.
Hep, hep, hep.